Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün aparat yapıyoruz. Bir şişe, bir de yıldız tornavidaya ihtiyacımız var. Evet, kapağını çıkardık. Şöyle yıldız tornavidayla ortasından bir delik açalım. Evet, bakın muhteşem oldu. Evet, iki yumurta kıralım. iki kaşık şeker atalım yemek kaşığıyla. Bunu iyice çırpalım köpürtene kadar şeker erisin iyice. Hepiniz hoş geldiniz. Bir bardak süt, bir buçuk bardak un, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu. Evet, hamurumuzu iyice çırpalım, homojen bir hale alsın. Evet, bakın böyle aparatımıza dolduralım güzelce. Evet, bakın tamamıyla bitti. Siz huniyle de doldurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ocağımızı yaktık, tavamızı koyduk. Tavamızı bir ilkine yağlayalım. Evet, bu bitene kadar yetecektir. Tavanız yapışmıyorsa sıkıntı yok. Evet, bakın istediğiniz büyüklükte hamurları akıtabilirsiniz. Evet, gayet güzel akıyor bakın. Ocağımız orta yerde olsun. Pankekleriniz hem daha güzel kızarır ve pişkin olur. Hızlı açarsanız hamur olur. Hem kızarması da çok çabuk olur ve yanabilir. Onun için dikkat edelim, orta ayar olsun. Hem görüntüsü daha güzel oluyor hem daha kızarık güzel pişiyor. Evet, bakın gayet güzel de akıttık hamurları. Evet. Evet, sizler için de çok kolaylık olacak. Ben bunu kepçeyle döküyordum daha öncesinde. Çok zor oluyordu. Artık aparat almaya gerek yok. Bunu kullanabiliriz. Evet, bakın üstelik şişesini atıp kapağını sadece yıkayıp kaldırabilirsiniz ve yeni şişeye takıp kullanıma devam edersiniz. Evet, bakın buralara böyle boşluk kalmasın. Her yere hamuru akıtalım. Evet, bakın göz göz oldu ve çevirelim böyle.
Kahvaltılarda çocukların çok sevdiği bir yiyecek bu pankek. İstediğiniz ne varsa onunla yedirebilirsiniz çocuklarınıza. Çikolata mı olur, marmelat mı, bal mı? Hangisini isterseniz onunla ya da hepsiyle hiç fark etmez yedirebilirsiniz. Ve hepsi de harika oldu arkadaşlar. Bakın hem de pratik oldu. Evet, sizler için de kolaylık. Bakın gayet rahat. Hamurun altının piştiği şeyden, üstündeki gözeneklerden belli oluyor arkadaşlar. Evet, bakın kabarcık kabarcık oluyor üstü. O zaman çekmiş oluyor biraz hamur. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Evet, kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Evet, nasıl buldunuz aparatımı? Yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Evet, buradan herkese sevgi ve selamlar gönderiyorum. Evet, bakın. Hepsi aynı ayarda gibi görünüyor. Dökülmüyor, saçılmıyor sağa sola, gayet güzel yapılıyor. Evet, mis gibi oldu. Bakın iki tarafı da harika oldu.
Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.